Biz Maraşlıyız, beriye börk deriz.
Biz Maraşlıyız, tepsiye sini deriz.
Biz Maraşlıyız, ne yapıyorsun ne diyorsun deriz.
Biz Kahramanmaraşlıyız, kepçeye çömçe deriz.
Biz Kahramanmaraşlıyız, salatalığa bostan deriz.
Biz Kahramanmaraşlıyız, civcive cücük deriz. Biz Kahramanmaraşlıyız, yetmeyen üzüme koruk deriz.
Biz Kahramanmaraşlıyız, merdivene süllüm deriz.
Biz Kahramanmaraşlıyız, leğen değil ilan deriz.
Biz Kahramanmaraşlıyız, kova değil çitil deriz.
Biz Kahramanmaraşlıyız, az önceye bayat deriz.
Biz Maraşlıyız, geçen gün demeyiz, evvelki on deriz.
Biz Maraşlıyız, geçen sene demek, bıldırgı sene derik.
Biz Maraşlıyız, dedikodu etmeyiz, corlarız.
Biz Maraşlıyız, halay yerine bibi deriz. Biz Kahramanmaraşlıyız, abi değil ede deriz.
Biz Maraşlıyız, anneanne değil ebe deriz.
Biz Maraşlıyız, banyo yapmayız, çimeriz.
Biz Maraşlıyız, evet demeyiz, he deriz.
Burası Maraş, amca emmi deriz.
Biz Maraşlıyız, ekin özüne cela deriz. Biz Maraşlıyız, evin yıkılışına ev uçuyor deriz.